Nay Rose, oh yeah, I'm finna pop. Yeah, baby, hit the spot like summer and some Dippin' Dots. Jackpot sound coming at you through a different slot. You can try your luck, but end up missing from the living shot.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yepyeni bir cihazla, e, yepyeni bir sorunla veya yepyeni öğreneceğimiz fikirlerle karşınızdayım.
In my D M.
Evet arkadaşlar, şimdi normal hard diskle bu bilgisayar kaç saniyede açılıyor? S S D ile kaç saniyede açılıyor? Yani bakımların, ekstradan yaptığımız bakımların ne faydası var? Faydası var mı yok mu? S S D'nin ne kadar artısı var? Bunu göreceğiz. Bu cihaz üçüncü nesil bir Core i beş. Üzerinde altı gigabayt RAM var.
If I don't get the recognition,
Bakalım ya, bir tamirat tadilat daha geldi yani. Böyle bir video hazırlıyoruz. Bakalım faydası olacak mı olmayacak mı?
on them, 'cause I know summer, winter, summer, fall. Spring, summer, winter, fall. Yeah, I'm so seasoned, bitch, I could do it all, yeah. I can sell water to a fish. I can tell your girl gone, bend it double quick, she gon' hit a flip. Tell her she can take it if she money that I got up in my gon' hit a lick.
otuz saniye oldu şimdiden. Herhangi bir
That's just what it is.
açılma söz konusu değil. Bir dakikadan aşağı açılacağını zannetmiyorum ben yani.
I ain't gotta lie to you. That's just what it is. I ain't gotta lie to you. You ain't gotta ask. You can tell, you can smell Y S L. When I step into the office with my clientele, I could tell you a joke, might as well entertain me like Chappelle. You so thirsty for attention in the
Hala açılmadı, bekliyoruz.
I like it well, I'm fly as hell. Yeah, okay. My fan base like I C P. And tell Al, give me R E S P I C T. I like my leaf water hot, that's no I C T.
Bir dakikayı da geçti.
You look like I'm out of an Ivy League. My swag coming out of Ivy.
Aman Allah'ım.
Please, my shot across between C P three and
İnsan bu kadar beklese bir makineyi kafayı yer herhalde.
it is. That's just what it is. I ain't gotta lie to you. That's just what it is.
Abi hala açılmadı ya. Bir dakika kırk saniye oldu.
I ain't gotta lie to you. No.
Evet.
Okay.
Evet. Evet.
Okay, okay. Spit 'em up and I'm taking them.
Kendine gelemedi hala. Sonunda be. Tam iki dakika arkadaşlar. Tam iki dakikaya cihaz açıldı. iki dakika sonra bakalım. Ee, pardon. İşlemleri yaptıktan sonra bakalım ne kadar sürede açılacak. Göreceğiz. Vallahi çok bekletiyor. Ben de olsam yani kullanmam bu makineyi yani. Aşırı derecede bekletiyor. İnsan stres sahibi olur bunun sayesinde.
Arkadaşlar anakart sökerken şu ok işaretlerini takip ediyoruz. Bu oklar yani vidaları söktüğünüz yerleri gösteriyor. Bu anakart üzerindeki terimleri okumayı öğrendikten sonra zaten çoğu işimiz kolaylaşıyor.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımız bitti. Şu an kronometremi hazırladım. Ee, sıfırlayalım bu arada. Tam iki dakikada açılmıştı diğer diskte. Şimdiki diskte, yani S S D'mizde kaç dakikada açılacağını göreceğiz hep beraber. Başlatıyorum bu arada. Çok güzel. otuz saniyede açıldı bilgisayar. otuz saniye. Diğer haliyle tam iki dakikada açılıyordu. Şu an otuz saniyede makinemiz faaliyette. Ee, bu bir müddet daha kardeşim idare edecektir. Kendisi reklamcı bu arada. Ee, bu makinede neler kullanılıyor? üç D Max, CorelDRAW gibi programlar kullandığı için artık ancak bir müddet daha götürebilir. Ondan sonra artık tabii ki değiştirmesi gerekiyor. Ama en azından şimdilik bir can suyu verdik. Ee, bir dahaki videoda tekrar görüşelim.